Fakirle beraber Fakir Kulesi versus Zengin Kulesi yapıyorduk. Kazananın ödülü ise bin altı bin elmastı. Bu savaşta kim kazanacak? Acaba zenginin kulesi, yani Minecraft parodilerindeki kulesi, yani sniper oyuncunun takımı takımı mı kazanacak, yoksa fakir kulesi, yani fakir fakir mi kazanacak? Hadi bakalım. Tahmininizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft zengin kulesi versus fakir kulesi yapıyoruz. Yumurtamızı koruyacağız arkadaşlar. İlk önce sandıktaki eşyalarımı alayım. Hmm. Evet arkadaşlar. Anam dur dur. Şunu şöyle koyduk da yanlış. Eğer ki düşersek hop. Tamamdır arkadaşlar. Fakir gelse bile kıramaz yumurtamı. Tamamdır. Şunu şöyle kapatalım. Tamamdır. Hoppa. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle şunu sandığımıza koyalım. Ana, golden apple yok lan bende. Arkadaşlar gittim yaratıcıdan aldım. Neyse şunu şöyle bir yiyeyim arkadaşlar. Neyse. Şöyle bacak zırhımızı alalım. Birader seni öldüreceğim öldüreceğim. Ha, öldürürsün kesin kardeşim kesin. Yalnız şu büyülü elmayı bırakalım da ne olur ne olmaz. Yer ki fakir bizi öldürürse biz ölürüz. Ha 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 ha. Oradasın. Olmaz olmaz olmaz. Ay kurtuldum tamamdır. Neyse arkadaşlar şöyle gideyim.
Neden bana şeyden müzik açmıyorsun Ali?
Evet arkadaşlar. Fakir şimdi bizi görmemesi lazım. Böyle. Ha ha ha. Oradasın ha ha ha. Olmaz olmaz olmaz.
Hop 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 hop. Çok fazla sıkıyor. He, ne oldu kardeşim? Şimdi sana olsun göstereceğim. Aa! Yaralandık arkadaşlar. Allah sana. Olamaz. Hayır. Ona, ona gitme dok. Gel lan buraya. Aa! Dur. Lan. Gel lan buraya. Aa! Oh, yaralandık arkadaşlar. Allah sana Allah. Uf, düştüm lan. Şimdi fakir ölmüştü kesin, olmaz olmaz olmaz. Geri donmuş, geri donmuş, geri donmuş. Lan bloğum nerede? Buradaymış. Lan geri donmuş, geri donmuş. Lan lan büyülü elmamı ye. Çabuk. Tamamdır. Olmaz olmaz olmaz. Ay kurtuldum. Allah fakir bizi öldürüyordu. Gel lan buraya fakir. Allah. Oh. Blok koyduk. Bir dakika. Şimdi fakir bizi görmemesi lazım. Bir dakika, Allah'tan yanında elmas kürek vardı. Şunu al şöyle. Anam bir dakika. Tamamdır. Ha ha ha. Şimdi onun kafasını paramparça edeceğim. Olamaz olamaz olmaz. Olamaz olamaz. Ra, a, ra. Allah Allah. Ra, a. Ra. Birader çabuk topraklarımı bırak. Bırakmıyorum lan. Önüne bak oğlum. Allah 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 Allah. Ra. Lan aa, kafam acıyor birader. Tamamdır. Ben öldüreceğim seni. Allah sana. Tamamdır, öldürdüm. Birader. Ra, olamaz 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 olamaz. Olamaz. Ra, çabuk çabuk çabuk. Şuraya kır. Ra. Ra. Heh, tamamdır. Çok iyi. Tamamdır. Şöyle. Olmaz olmaz. Ra. Allah. Tamamdır. Az daha düşüyordum lan. Tamamdır. Ra. Allah. Allah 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 Allah. Tamamdır.
Tamamdır. Tamamdır. Allah Allah Allah. Allah lan fakir bana saldırdı. Ah vurdun beni kardeşim. Aa, gel lan buraya. Allah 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 Allah. Hayır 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 hayır. Hop. Tamamdır. Evet arkadaşlar, yumurtamı korumam lazım. Allah. Tamamdır arkadaşlar. Lan bloğum yok. Bir dakika. Bir dakika, elmas kazmam var yanımda. Lan elmas kazmam yok. Bir dakika. Lan kardeşim, lan kardeşim, sen demek ki beni vurursun ha. Lan ben de seni öldürmeye geliyorum. Gel lan buraya. Ay kurtuldum arkadaşlar. Neyse. Gel lan buraya. Olamaz olamaz olamaz, ok atıyor ok atıyor ok atıyor. Oh kurtuldum. Olamaz olamaz olamaz, kurtulamam. Arkadaşlar korumam lazım kendi kalemi. Allah. Birader gel lan buraya, öldüreceğim seni. Ha kesin öldürür. Allah. Ana. Oğlum olamaz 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 olamaz, öldüm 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 abi. Tamamdır. Atla şuraya, Allah Allah Allah. Lan yanlışlıkla oraya koydum. Neyse. Şöyle şuraya ekle. Ekle. Tamamdır. Tamamdır. Evet fakir. Lan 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 yanlışlıkla attım. Tamamdır. Boş. Şurayı kapatalım ki fakir saldırmasın bize. Bir dakika, onun yumurtasını nereden kıracağım? Bir dakika. Ha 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 ha. Fakir bugün işin bitecek senin lan. Birader neredesin? Öldüreceğim seni. Ha, kesin öldürürsün kardeşim. Aa, düştüm galiba ben. Aa, birader öldü. Ha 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 ha. Ha, ne oldu birader, öyle ölürsün. Arkadaşlar o benim düştüğümü zannediyor ve onu öldürdüm arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır. Evet. Hop. Tamamdır. Birader. Ee, kardeşim. Ee, merhaba. Hayır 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 hayır. Tarıyor. Kaçtım arkadaşlar. Bir dakika. Kendime şuradan bir odun kırsam. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şuradan şöyle. Üç tane odun kıralım. Tamamdır. Şimdi bunlardan kendimize şey yapalım. Tahta yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Allah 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 atladım yanlışlıkla.
Allah! Allah düştüm abi. Oh tamamdır. Tamamdır. Kurtuldum Allah'tan, tamamdır. Birader ne oldu? Öyle düşersin ve ölürsün öyle. He kardeşim öyle öldürürüm Allah Allah. Öldürürüm lan seni. He öldürürsün kesin. Arkadaşlar şu toprakları şöyle bir kıralım. Lan kim toprakları kırıyor? Ne oluyor burada? Ya kardeşim öyle hak edersin bunu. Ha ha ha. Bir dakika. Şunu şöyle şunu bir kırsam. Tamamdır. Öyle iyi kırarım toprakları. Lan! Lan! Kim yapıyor lan hepsini? <laughs> Evet arkadaşlar. Yok buradan geçmiyorum. Sesimi çıkartmayayım. Allah düştüm. Lan olamaz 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 olamaz. Sesini çıkarttık. Olamaz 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 abi. Şöyle şöyle bir kapatalım. Tamamdır arkadaşlar. Evet. Şurayı da şöyle kapatalım. Kuleyi birazcık bozduk ama bir şey olmaz. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle. Ha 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 ha. O yumurta bir gün gidilecek. Ha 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 ha. Ne kat lan? Fakir. Ee, merhaba. Kırın. Birader. Lan yumurta gitti. Ulan birader öldüreceğim seni. Olamaz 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 hayır. Allah. Ulan düştüm yine. Heh, tamamdır. Evet. Kaç lan. Üf, seni baltayla öldüreceğim lan. Allah sana. Allah sana. Geber lan. Tamamdır geberdi. Tamamdır kaç. Kaç çabuk kaç kaç kaç. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoda fakiri öldürdük arkadaşlar. Bu videoda zengin versus fakir kule videosu yaptık. Bir sonraki kule videolarında bay bay. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum buradan. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda bay bay.